Sizlerle bir de Minecraft mod tanıtımını. TNT modunu deneyeceğiz bugün. Sonra da diğer modları da göstereceğim. FNAF modu falan var. Şimdi birinden başlayalım. Çakmağımızı alalım. Bismillah. Uzaklaşalım, uzaklaş, uzaklaş. Zaten benim telefonumu yakmaya bu kadar güçler yetmez ki. Doğru değil mi lan? Ne oldu lan? Allah çöktü. Suyun yarısı nereye gitti? Kaç x yazıyordu lan orada? 500x yazıyor lan. Allah yok oldu. 500x alana yaptı ana. Allah Allah, neyse. Şunu da buraya koyalım. Sen neden somurtuyorsun ha? Allah. Bu kadar. Bir dakika. Gerçekten bu TNT'nin gücü bu kadar mı? Somurtkan TNT. Adı böyle olsun. Ya doğduğum yere bak Allah aşkına. Allah diyor ki ben böyleyim. Düz bir alan bulayım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, mantar buldum. Bay mantarın üstü düz yani. Bakalım bu somurtkan gerçekten böyle mi patlıyor? Lan iyi patlıyormuş. Bir de bu TNT'yi deneyeceğiz. Yakalım. Fake yazıyor lan. Niye fake? O zaman TNT gitti. Ne oldu lan? O ne? Ve dinamitler var bu şekilde. Patlatıyor yani. Allah! Allah! Ne oluyor? Dinamitle arkadaşlar oynamayın asla. Gördüğünüz gibi ayı yok oldu. Fire TNT. Ateş TNT'si olması lazım mantıklı düşünürsün. Allah! Allah! Aa, ben harda patladım? O düz yer var orada, güzel. Patlatırım. Bu nasıl bir şey? Ağaç suyun içine girmiş. Fast 15 ne? Allah. TNT gitmedi. Allah. Allah! Uzaklaşmam lazım arkadaşlar. Tamam tamam. Rahat olun. Relax ki. Manzara ki yine olmadı.
Arkadaş. Orada patlama oldu. Orada. Ne oldu lan burada? Patladı da. Nasıl patlama? O da böyle TNT'ymiş. Şuna baktık. Şu da 20x yani. Pek TNT anlayamadım. Allah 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 20x. Gerçekten 20x diye yok ettim ekranı. Neyse yani <coughs> ölüyorum galiba. Bir de bunu deneyelim. Miner TNT. Ha, maden TNT'si doğru. Yaptık, bakalım ne olacak. Umarım çökmez bir şey. Aha. İyi, güzel. Güzel TNT. Sevdim bunu. Çok patlatmadı ama. Ne olsun işte. Şimdi Allah Allah 5x falan ana biz bittik arkadaşlar, bittik. Çökecek sonunda telefon. Kesinlikle çökecek yani, öyle. Bad TNT diyor, niye? Baktıklarımıza bakmışım. Bu TNT'yi denemek istiyorum. No texture TNT. Bismillah diyor. Tekstürü yok bu TNT'nin. Allah! Kaçın! Çok donuyor. Ne oluyor? Nasıl patlama olacak lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bu kadar idi mi lan? Ben ne diyorum ki? Hani benim hani telefonum yanacak da? Tekstürü olmayan TNT'den ne bekliyorsun? Ne? Kimin neyisi bu? Aa! Ateş yapmış. Niye bağırıyorum ki ben? Good TNT, iyi TNT diyor. Bakacağız iyi olduğuna. İyi olmasa biz biteceğiz yemin. Ben lanet olsun böyle bu. Ya! Patlama oldu da. Ne oldu şimdi? Patlama oldu. Anlayamadım arkadaşlar. Galiba sadece yerler part.
Oraya yakınlaşmayalım. Abi nükleer TNT hiç patlatmak istemiyorum ki. Zaten biliyorsunuz nükleer TNT nasıl bir TNT olduğunu. Lan ben bu TNT patlattığından beri oyun kendine gelmedi. Ne oldu lan oyuna? Kafayı yedi. Yemin ederim kafayı yedi oyun. Şöyle uzaklaşalım donmasın. Lanet olsun ya, lanet olsun bu TNT patlattığıma. Oyunun yarısı açılmıyor şu anda. Kalıyor böyle. Evet, bu TNT koyulmuyor. Arkadaşlar çözüp geldim arkadaşlar. Yeni dünya yaptım. Şimdi nükleer bombayı deneyeceğiz. Yaktım kaç. Yaktınsa bu bombayı yaktınsa 100 milyon kilometre uzaklığa uç yani. Öyle bir patlama olabilir yani. Nükleer bomba diyorsun abi. Ana, patlama. Aha. Aa. Anlaştım. Üstündeyim bu yerin. Nasıl patlama olduysa oyun çökecek böyle. O ne lan? Burada bir şeyler olmuş. Lan bu dünyanın yer anana. Oyun çökecek. Hayır. Hayır, uç lan uç. Aa! Yukarı yukarı yukarı. Çabuk çabuk çabuk. Allah, oyun çökecek. Ben niye patlatıyorum ki böyle TNT ya? Niye niye ya niye? Allah Allah Allah, oyun çöktü. Dondu dondu. Oha oha oha. Ha, tamam bitti. Bu kadar idi mi? Neyse ya. Gidelim. En azından çökmediğine şükür et. Öyle donma var ki aday Allah. Her taraf yanmış. Nasıl patlama olduysa yani. Yanmış her taraf. Ana. 5x'i patlatacağım. Yeter ya, yeter ya. Bu hayattan çektiğim benim nedir ya? Şunu. Yok. Bu kadar basit. Aslında bu dinamitler de aslında bu TNT'ler gibi. Sadece beklemiyorsun bunlarda. Attın ya. Artık tamamdır. Bu kadar. Evet arkadaşlar, video buraya kadarıydı. En iyi TNT'ler modu yaptık. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Birazdan yemek modları paylaşacağım kanala. Görüşürüz.